Çikletera bicikleteramı satmalı mıyım gerçekten?
Evet ama karşılığında sana mutasyonlu versiyonu veriyorum. Harika değil mi?
Ama bu rengi hiç sevmedim. Kırmızı favorim.
Ne?
Yani en iyi brain rotumu mutasyonlu bir versiyonla takas edebileceğim, öyle mi?
Aynen öyle.
Hmm, bir fikrim var.
Bir daha söylemeyeceğim. En iyi BrainRot'unu mutasyon versiyonuyla değiştirmek ister misin?
Ama neden Tralaledo'nun mutasyonunu isteyeyim ki?
Dalga mı geçiyorsun? Sana çok daha değerli bir versiyon veriyorum.
Öküz olan sensin, örümcek surat. Indra olsaydı bana bir galaksi mutasyonu ve Gucci çantaları verirdi.
O ismi söylememeni söylemiştim, şimdi yandın. İşte buraya bak. En iyi BrainRot'unu mutasyon sürümüyle değiştirmek ister misin?
Ama Tik Tak Sahur'un bir mutasyonu yok ki.
Tabii ki var. Lava versiyonuna bak.
Sana inanmıyorum. Beni dolandırmaya çalışıyorsun. Uzak dur benden. Beni soyacaksın. Dolandırıcı.
Haha, ne aptal. Tik Tak Sahur'u unuttu. Bir adım daha atma. En iyi BrainRot'unu mutasyon versiyonuyla takas etmeyi kabul eder misin?
Babam isterdim ama Kronos az önce altmış yedimi çaldı.
Bir tane daha al, babandan hediye.
Dur hemen şimdi. Sıra bende.
Ha ha ha. Hangi BrainRot'la bakalım?
Çilekli fil aldım.
En iyi BrainRot'unu mutasyon sürümü için takas etmeyi kabul eder misin?
Kabul edeyim mi?